Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Battlegrounds X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ben kendimi bayağı geliştim. Ee, ama teras çıkardım yani, çok da gelişemedim de ama teras. Oha lan, Rasengan'ım kırmızı oldu, daha da iyiymiş kırmızı. Karşımızda Madara mı var? Hadi. Hinata'yı yenmekle uğraşıyorum. Bana yardımcı olabilir misin? Olmuyor musun? Allah sizin belanızı. Amaterasu. Rasengan. Al şunu. Hinata. Al şunu. Hinata. Güçsüz oğlum Hinata. Hinata'yı mı yenemeyeceğiz lan? Çok basit. Hakikaten çok basit. Lan oğlum. Bu arada karakter falan çıkarmadım hala. Shikamaru'm duruyor ama Shikamaru'mu bayağı geliştirdim. Altı da var. Bu arada ben iki kere e, keseceğim <laughs> Madara. Çünkü uzun sürmeyecek. Gördüğünüz gibi güçlüler var. Bir tane de Arabik gibi birisi var oğlum. Suriye Arabik. Tamam ben şey çektim, seni de çek. Oo. Tamam oğlum, Kakashi iyi lan, ölmüyor. Baksana ölmüyor adam. Kohana oldu. Hadi hadi. Hadi lan. Öl. Tamam, burası senin yanında öldü. Oğlum Naruto'nun sen en iyi özelliğine karşı nasıl ölmüyorsun? Baksana. Oldum Murumma Rasengan çekerim. Öyle bir şey değil galiba. Rasen Shuriken çekerim sana, bana öğrettiğin Rasen Shuriken'i çek. Allah. Kaş. Kaş. Kaşı. Telif yemeyelim diye yapmışlar hocam. Bana ne oğlum telif ye... <laughs> Ben Madara ile uğraşacağım. Siz diğerleriyle uğraşın. İsmini Mayasa koymuşlar. İnşallah Madara çıkar. Ya da Madara'nın Susanısı çıkar. Eskiden bende Madara'nın Susanısı vardı. Hiç kimse karşımda duramıyordu. Dragon Dragon Ball'a gelmiştim en son. Şu, şu Perfect Ball öldürdüm. Ondan sonra Super Saiyan Goku geldi. Öldürdüm. Oh, bıraktım. Oğlum Goku lan. Nasıl yeneyim ya? Goku. Adam gibi adam yani. Nasıl yeneyim? Yalnız Mayasa da zor bir şey. Mayasa yeter lan öyle. Odun çektim. İki odun döşedim. Tamam.
Hadi Rasengan. Oğlum yardıma gelsenize lan. Adamlar Events'ten karakterler çıkarmış. Ben daha çıkaramadım. Madara ile uğraşıyorum. Ama Madara da yani şaka maka güç. Dur bir dakika, ben Shikamaru basarsam iyi olur. Gölge tekniğiyle Madara'nın içine geç. Tamam mı? Al bir tane gönderdim, hadi yener bu hepsini. <laughs> Aynen aynen yener. Aynen kardeşim biraz kargo. Lan Shikamaru'ma vurdular. Ama teras çekerim oğlum adamı. Öl. Öl. Öl lan. İyi. Oğlum yardıma gelsenize ya. Burada Madara'yla kesmeye uğraşıyorum. Şunları toplayacakları. Ama teras. Hadi kardeşim ya. Oo, Mayasa çok güçlüymüş. Lan Mayasa değil, Madara. Adamlar aslan vuruşu falan yapsalar da hiçbir şekilde işlemiyor şu an Madara'ya. Hiçbir şekilde işlemiyor lan. Oğlum işlemiyor. Ama kaç kez vuruyoruz? üç, on, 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 on. Oo, baya. Benim Shikamaru'm ölmüş lan benim Shikamaru. Kesin Madara öldürdü hemen, biliyorum. Al lan Madara. Shikamaru'mun ee, neydi lan? İntikamı. <laughs> Yarım saat. Aynen kardeşim Aras Kargo yarım saat. Oha, beni de öldürseydin. Oha lan. Oha, adamda çok güçlü şeyler var. Ben de istiyorum. Hayır, ben de istiyorum. Kesin Naruto'dan özellikler. Ben biliyorum. Zaten Naruto <laughs> almışlar oğlum. Nasıl aldınız lan? Naruto eventi mi çıktı? Lan! Bakmayın, bakmayın, bakmayın şeyime, klonuma ha. Hayır, o klon, o şey teknik değil, tamam mı? Naruto izleyenler bilir ama o teknik değil, anladınız. Uchiwa Madara. Zaten arkasında şöyle saç. Saçı kaplaması gösterici. Oğlum bak senin saçı. Öl lan.
Hadi kardeşim. Oo, senin pembe saçın olunca da iyi oluyormuş. Vur lan. Oğlum sen iyisin iyi. Vur vur. Kardeşim beni öldürseydin. O tamam, adam ölecek. Olmadı. Hadi. Oğlum öl. Öl lan. Oğlum ben kime çektim? Ama tabii. Vursanıza oğlum. Yiyecek midir? Nedir? Lütfen. Hadi. Oğlum sen Yamato musun? Ne yapıyorsun öyle değişik değişik şey. Hadi. Yeter ama yeter. Ras Oha, iki tane Rasengan güzel. İki tane Rasengan iyi. Hayır Madara, Naruto'dan öğrenmedim. Madara sanki konuşuyor. Yalancı. Ben Naruto'dan niye öğreneyim lan? Naruto kim? Biliyorum lan. Şaka yapmayın oğlum, biliyorum. Şaka yapıyorum oğlum. Biliyorum lan. Öyle niye? Tamam. Böyle niye konuştum? Öl lan. Lan otuz bir vurduk. Anam. Tövbe tövbe. Of, yeter yeter lan, öl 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 öl. Oha lan zırh. Şu zırhını kıramadık ki. Keşke ne güzel PlayStation oyunlarında Armor Break diyor. Burada da dese keşke. Ama bu <laughs> Roblox yani, niye desin? PlayStation'da bilmiyor. Lan PlayStation'dan Roblox oynanmıyor mu? Bilenler varsa yoruma yazsın. Al lan şunu. Al lan şunu. Al. He? Kestik be kasabı. <laughs> Kasabı. Neydi onlar? Rakiri ne oğlum? Rakiri ne? Oğlum Rakiri. Bu arada animasyonlar çok iyi ya. Şu savaş animasyonları. Bak şimdi çok iyi savaşacağım. Susana çeksen sen. Yiyorsa Nine Tails'ı çağır. <laughs> Diye çağırıyormuş. Chidori miydi o? Elektrik gibi olan bir şey. İnşallah Chidori'dir. Chidori Rasengan nasıl ama? İki tekniği de öğrendim ben. Uf, hard punch. Eh yoruldum, Naruto oldu. <laughs> Naruto.
Olacaklar. Oğlum tamam anladım. Ben iki kere kesiyorum. Böyle de yap. <laughs> Bu arada Itachi'nin Itachi öbür gerideki şeyde onun ismini çay koymuşlar. Tamam. Tamam ee, şey. Ben bunu size hatırlamış hatırlattım mı bilmiyorum ama hatırlattığıma çok da sevinmedim. Özellik mi yok? Hadi lan oradan, param var ama. Param var. Yeterli yıldız yok. Tamam özellik yok dedi ama yeterli. Neyse anlamadım. Chidori. Rakiri. Rakiri mi? Ama hiçbir şey. Bir dakika ben direkt... Oha! Ayı mısınız oğlum? Yavaş olun ya. Benim daha vura... vuramadım ki. Adamlar madara. Ayı mısınız oğlum? Boş ver Madara'yla uğraşsın. Onlar zaten. Bu ne? Rakiri. Aa, Chidori! Anladım. Chidori'ymiş. Oha! Chidori. Ya Rakiri. Ne oluyor oğlum lan? Oğlum ne oluyor şu anda? Hiçbir şey anlayanlar var mı anlayanlar? Şu anda pataküte giriyoruz ha. Giriyoruz derken yanlış anlamayın beni, tamam. Adam Night Guy çekti. <laughs> Adam Night Guy çektik lan. E bana gelmedi. Onlara geldi. Bana gelmedi. Al şimdi haksızlık yaptınız lan. Ben neyse tek başımda keserim Rakiri. Oha lan Rakiri iyiymiş ha. Baksanıza yıldız. Of şimdi. Bitti, herkes bunun toplaması var değil mi bir de. Üf, neyse boşver.
O zaman bitirek mi? Yok lan, adam katıldı. Adam katıldı. Hadi Rakiri'nin gücünü görme zamanı o zaman. Baby. Rakiri'nin ne? Baby. Yanlış anlamayın beni. <laughs> O anlamda demek istemedim, tamam. Rakiri. Shidori aslında o Rakiri değil. Ama öyle de yapmışlar. Rakiri de olabilir. Ben bunu alırım, ben bunu alırım. Siz uğraşmayın, Shidori öldü. Shidori de güçlü. Benim, benim sevdiğim bir, bir özellik. Shidori, Shidori, Shidori. Oğlum trade atma, atıp durma lan, Rakiri'mi kıskan. Dur dur dur. Allah senin oğlum, çekemedim. Hem Rasengan hem de Rakiri biliyorum ama Rakiri şu anda daha da güçlü. Lan yeter. Oldurma Rasengan mı yapıyoruz? Rakiri şu anda hepsinden güçlü. Hadi. Bak Sasuke görüyor musun senin hareketin? <laughs> Sasuke senin hareketin anlarsın ya. Bir dakika lan, ayı gibi saldırmayın Sasuke'ler. Tamam siz öldünüz, ben bunu alırım. Veri ne oğlum, Zabuza mısın sen? Veri Zabuza. Öl. Ya Shidori. Rasen. Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum. Geber. Geber. Gebereceksin oğlum. Rasengan. Yoksa seni Rakirimle öldürürüm. Aa yeter lan. Oha, ölmekten vazgeçmiyor. Oldu. Ağlamın dibisiniz. Tamam, ben Madara'yı öldürmeye gidiyorum. Madara'nın için. Kakashi senin yeteneğini yapayım mı? Ha, ha, Rakiri bak. Aa Kakashi sen tek öğrenmedin. Al ben de öğrendim. Tamam ben bu Kakashi'yi gözümü diktim ya. Döverim ben bu Kakashi'yi. Al lan. Oğlum yeter lan, oldurma Rasengan mı yapıyorum? Aa Super Saiyan Goku'lar geldi. Güzel. Kamehameha çekeyim. Ama bana da el atsanıza be. Bana da el atın lan. Burada Kakashi dövüyoruz herhalde. Boru değil. Aslında Dragon Ball için boru da.
Chidori. Hadi oğlum ya. Rakiri'mi kullanacağım ya. Yeter. Dövün lan şunu. Oha, nasıl dövdün? Super Saiyanları nasıl dövdü? Oha, Super Saiyanlar işlemiyor. Öldürüyor. E yeter ha. Rakiri. Oh, bonus Rakiri'mle öldürdüm. Ama Rasengan daha da güçlü. Ama oyun olduğu için Rakiri'yi daha da güçlü yapmamış. Rakiri o anlık güçlüymüş. Şu anda Madara'yı işlemez Rakiri. Neyse yine de kullanak. Dragon Ball'lar hadi. Hadi Super Saiyan Goku'lar. Rakiri'mi kullanacağım. Rakiri. O zaman ben durdurup geliyorum. Arkadaşlar geçtim. Hadi ne çıkacak? Hadi hadi. Ya Deidara çıktı, olsun. Olsun, Deidara değil. Son kez izleyelim. Hadi. Bak buna burada ha bak kara, kara neydi lan? Kay Chidori çekerim. Chidori. Bak Chidori çekerim hanım ona. Ah, bizim okulda Chidori diyorlar. Hadi bam. Güzel. Güzel Madara Madara'nın içinde. Madara Madara. İnşallah Madara çıkar. Onu Deidara çıkmış. O zaman ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videoyu bir kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.